Kim bu Meral? Tanıyor musun?
Yo, tanımıyorum. Başka Meral'den mi özür diliyorsunuz acaba? Bu bana mı? Herkes ikinci bir şansı hak eder Mert.
Ay. Yani hep senin hareketlerinden yüz buluyor, böyle yapıyor işte.
Evet Meral şov yapıyor sana. Sakın kanma bunlara.
Ay yok kanmam. Hadi gidelim.
O gül de çöpe at hemen.
Yani niye atayım? Çok güzel bir gül hem. Çok güzel kokuyor. Neyse hadi gidelim ya.
Bu şarkı Meral için.
Dayanamadığın anda, katlanamadığın zamanda, gururun son bulduğunda umarım orada olurum. Umarım orada olurum. Gerek var mı sence kaçıp gitmek ne çare? Zor durumlarda bile kıyamadım ikimize, kıyamadım sevgimize. Gerek var mı sence Kaçıp gitmek ne çare, zor durumlarda bile kıyamadım ikimize, kıyamadım sevgimize. Meral'im kıyma bize.
Meral kanma bu numaralara.
Ya bir kez daha dinleseydik.
Ya ucuz numaralar bunlar, hadi kanma, hadi hadi.
Yürü.
Kızlar.
Aa. Yani vallahi ben buna ucuz numara diyemeyeceğim. Bayağı uğraşmış çocuk. Hani bayağı masraf etmiş.
Oha ya, yok artık. Bu kadar da fazla. Olan var, olmayan var. Ayıp ya, ayıp.
Ezik Meral havalara girmiştir şimdi. Ay ağlamayacaksın değil mi? Kızım biraz cool ol be, cool. Hadi yürü. Ya.
Meral. Meral. Sana yaşattığım her şey için özür dilerim. Eğer beni affetmezsen ben dünyanın en mutsuz insanı olacağım. Lütfen beni affet ve bize bir şans daha ver.
Tamam. Affettim.
Nasıl yani? Şimdi biz sevgili miyiz?
Evet canısı. Canısı lafın gelişi söylemedim bu arada.
Seni yine mutsuz edecek Meral, biliyorsun değil mi?
Seni duymuyorum. Şu anda tünele girdim canısı. Kapatıyorum. Bye. Hadi gidelim Mert.
Gidelim.
Umarım bu sefer yanılan sen olursun.
Kızlar, Meral nerede?
Bulutların üstünde.
<laughs> Ne?
Ya Meral hanımefendi Mert'le barıştı da şu an mutluluktan uçuyor, onu söylüyor Kader.
Gerçekten mi? Mert'in yaptıklarından sonra nasıl affedebildi?
Yani hiçbir fikrimiz yok. Ben bir keresinde ojesini düşürdüm, bir ay benimle konuşmadı.
Aşk böyle bir şey demek ki. Yani affetmeyeceğin şeyleri affettiriyor insana. Normalde yapmayacağın şeyleri yaptırıyor.
Sen ne yaptın Eylül?
Ya kızlar, benim için para toplamışsınız. Çok sağ olun. Mahcubum size karşı.
Ya saçmalama Eylül, sen de bizim için aynı şeyi yapardın.
Tamam da hepimizin durumu belli. O kadar parayı nasıl topladınız?
Çok bir şey yoktu ki orada.
Bence bayağı var Kader.
Aa, iyi de biz o kadar para toplamıştık ki yani imkansız bir şey bu, sen de biliyorsun.
Feride Hanım. O zaman Feride Hanım ekledi parayı. Ben onun hakkını nasıl ödeyeceğim?
Ödeyemeyeceğiz sanırım.